Rahman'ın ismiyle, âlemlerin Rabbine, sahibine, her şeyi görüp gözetene, Rahman ve Rahîm'e, bize kendini ve habîbini tanıtana, sevdirene hamd ederim. Yolumuzu aydınlatan, önderimiz, örneğimiz, müjdecimiz, şefaatçimiz, Resul-ü Ekrem Efendimiz'e salat ederim. Sahâbe-i kirama, tabiîne, âlimlere, abîdlere, salihlere, zahitlere, kardeşlerime, dostlarıma, arkadaşlarıma, ahbaplarıma, hocalarıma, öğrencilerime, akraba ve hısımlarıma, eş, evlat ve ecdadıma, Allah rızası için gayret edip ter dökenlere, dostluğun ikamesi için koşturanlara, karanlıkları aydınlığa çevirme telaşında olanlara selam ederim. Çok kıymetli kardeşim, aziz dostum, Evreni yedi kat yaratan, onu kürsü ve arşla kuşatan, Felek'ül-Eflaka nüve yapan ve cümlesini nuruyla nurlandıran, ince bir hesapla varların varlığını idame ettiren Rabbimizin işlerinin sırrını beşer aklıyla akletmemiz elbette mümkün değil. Bildiğimiz bir şey var ki, o da bazı insanları bazı insanlara üstün kıldığı gibi, bazı mekanları bazı mekanlara, bazı ayları bazı aylara, bazı günleri bazı günlere, bazı geceleri de bazı gecelere üstün kılmıştır. Mescid-i Haram'da kılınan namazla gayri mekanlarda kılınan namazın sevabı bir olmadığı gibi, cuma ve bayram gecelerinde yapılan dualarla sair gecelerde yapılan dualarda bir değil. Kandil geceleri diye maruf gecelerin ve içinde yer alan şanına uygun bir şekilde idrak etmeyi arzu ettiğimiz Regaip gecesinin de diğer gecelere üstünlüğü var. Ayrıca cuma gecesi olması hasebiyle zaten bir ayrıcalığı olan bu gece, aynı zamanda üç ayların hem ilk gecesi hem de ilk cumasının gecesidir. Yine alel ekser mümin ve müminatın Regaip gecesi diye bildiği, hep birlikte el açıp dualar ettiği gece, Hızır aleyhisselamın dualarımıza iştirak ederek amin dediği gece. Şu beş gecede yapılan dua geri çevrilmez. Regaip gecesi, Şaban'ın on beşinci gecesi Berat, Cuma gecesi, Ramazan bayramı ve Kurban bayramı gecesi buyuruyor kainatın efendisi.
Bu gece üç aylara, içinde barındırdığı Miraç gecesine, yani Allah'a uruç gecesine hazırlanma gecesi. Bu gece Beraat gecesine, yani tüm suçlardan kurtulma gecesine hazırlanma gecesi. Bu gece Ramazan ayına, rahmet, bereket, mağfiret ayına hazırlanma gecesi. Bu gece günahlardan arınma ayı olan Ramazan ayına ve bu ayda açılacak cennet kapılarından girmeye hazırlanma gecesi. Sevgili kardeşim, nasıl ki abdestsiz namaz olmazsa, tevbesiz de dua olmaz. Birlikte yapacağımız tevbemiz ve duamız mektubumuzun son sözü olsun. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Tevbe ya Rabbena, tövbe ya Rabbena, tevbe ya Rabbena. Yaptığımız tüm hatalara, günahlara, kusurlara, yapmamız gerekirken yapmadıklarımıza tövbe. Söylediğimiz yalan ve yanlış sözlere, söylememiz gerekirken söylemediklerimize, kendimizi temize çıkartmak için uydurduğumuz mazeretlere tövbe, keşkelerimize tevbe, hubbu cahımıza, hubbu dünyamıza tövbe, ihmallerimize tevbe, ibadetlerimizden, tefekkür ve tezekkürlerimizden, ahiretimizden çaldığımız vakitlerimize tövbe, hakkını veremediğimiz kardeşliğe, ihmal ettiğimiz dostluğa ve komşuluğa tövbe, bize emanet edilen dünyayı usulüne uygun kullanamayışımıza tövbe, kin, gazap, bencillik ve tarafgirliğimize, ihtiraslarımıza tövbe, mazlumlara arka çıkamayışımıza, zalimlere dur diyemeyişimize tövbe, bir araya gelemeyişimize, bir halife-i emin etrafında toplanamayışımıza tövbe, yoksula, yetime, öksüze, dullara ve bekarlara el uzatamayışımıza tövbe, Kur'an'ı doğru anlayıp anlatamayışımıza, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine sahip çıkamayışımıza tövbe, onlarca, yüzlerce, binlerce kez bozduğumuz tövbelerimize tövbe Allah'ım. Tembellikten, miskinlikten, korkaklıktan, cimrilikten, nefsimize ve şeytana uymaktan sana sığınırız. Bizi koru, bizi namerde muhtaç eyleme.
Düşmanlarımıza karşı gülünç duruma düşürme. Onlara karşı bize yardım et. Canımızı, malımızı, hayatımızı, tüm varlarımızı senin rızana hasretmeyi nasip et. Benlikten, kibirden, riyadan, gururdan, ucuptan, süm'adan sana sığınırız. Bizi koru Allah'ım. Ya Rab, bize rızana uygun kulluk yapmayı nasip et. Bu ayların, günlerin ve gecelerin feyzinden, bereketinden istifade etmeyi nasip et. Bizi kardeşlik bilinciyle yaşat. Kardeşlerimize karşı merhametli ve şefkatli, düşmanlarımıza karşı azametli olmayı nasip et. Ümmeti Muhammed'e umumen lütfeyle, merhamet eyle. Sıkıntı, dert, keder ve marazlardan halas eyle. Hakkın hakimiyeti için, batılı batırmak için bize güç ver. Azim ve kararlılık ver. Akıbetimizi hayır eyle. Son sözümüzü şehadet eyle. Vefatımızı güzel eyle. Hesabımızı kolay eyle. Huzuruna mahcup çıkartma. Ya Rabbena, asıl işimiz olan kulluğumuzu unutturma. Hava, caka, övünme, şan şöhret, para, mal mülk sevdasıyla yanlış yapmamıza fırsat verme. Emmare nefislerimiz için yeni fıkıhlar uydurmaktan, Kur'an'ın sadece teviline sarılmaktan, Kur'an bize yeter demekten korkarız. Sığınağımız sensin. Bizi yolundan ayırma. Bize sadıklarla, salihlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber olmayı, onlara yoldaş olmayı nasip et. Gözümüzü, kulağımızı, elimizi, dilimizi, kalbimizi, midemizi, mesaimizi rızana uygun kullanmayı nasip et. Bu mübarek gecenin yeni ve güzel bir kulluk için vesile olması dileklerimle. Kardeşiniz.